Ablacığım kravatımı taktım, hazırım.
Bak. Allah bu yaşa geldi hala kravat takmayı öğrenemedim.
Ablacığım merak etme, kendi nikahıma kadar kravat takmayı öğrenirim ben.
Seni alacak biri çıkana kadar sen değil kravat takmayı, takım elbise dikmeyi bile öğrenirsin. Aklıma gelmişken senin Melisa'yla, on A'daki Melisa'yla aranda bir şey var mı?
Ablacığım çok geç kaldık, Bahar öğretmene çok ayıp olacak.
Bana bak. Kız önümüzdeki sene üniversite sınavlarına girecek. Herhangi bir şekilde onu üzer de mani olursan seni pişman ederim.
Ya inanmıyorum abla. Yani benim gönül işlerime de şu üniversite sınavını soktun ya. Pes doğrusu. Hadi hadi gidelim artık. Ben kapıyı açayım sana.
İyi günler Afet Hanım.
Eyvah!
Ee, Afet Hanım dikkat ettim de ben size ne zaman iyi günler desem siz eyvah diyorsunuz. Çocukluğunuzda yanlış öğrettiler galiba. İyi günler denince iyi günler denir.
Ama ben sizi görünce o günüm iyi geçmiyor ki benim Ürperi Hanım.
Ben orayı anlamadım Afet Hanım.
İyi günler.
İyi günler nereye böyle? Giyinmişiz filan. Düğüne mi?
Belli oluyor mu orada?
Evet. Kimin?
Benim.
Ah! Allah! Aman! Ay nasıl sevindim ben, nasıl sevindim. Peki ben niye davet edilmedim?
Bir aile arasında da ondan.
Anladım. Ee, post bıyıklının ayağına basmayı unutmayın o zaman siz.
Abla!
Ay ödümü kopardın.
Abla, ben bu takım elbiseyi giyemiyorum abla.
Ne takım elbisesi? Sen niye takım elbise giyiyorsun? Yoksa sen Afet Hanım'ın düğününe mi davetlisin? Yoksa sen Afet Hanım'ın ailesine mi dahilsin? Ay yoksa biz seni evlatlık mı aldık?
Ay! Abla, korkutma beni ya. Niye manyak manyak konuşuyorsun? Afet teyze evlenmiyor. Bizim o yok mu Kaptan Yüzbaşı Ertuğrul'la Kaptan Öğretmen Bahar? İşte onlar evleniyorlar.
Afet Hanım evlenmiyor mu?
Yo.
Demek Afet Hanım evlenmiyor. Ben kereviz saplı turta yapmaya gidiyorum.
Eyvah. Ben de o zaman o tatlıyı yemeden buradan kaçıyorum.
Oğlum var ya, her iddiasına girerim. Bahar öğretmen çok güzel gelin olmuştur ha.
Abi sen onu bunu bırak. Baksana bir etrafına. Herkes kuş olmuş yuvadan uçmakta. Bir tek biz baş başa kaldık ya Edibüdü gibi.
Yalnız ben çok fazla seninle baş başa kalmaktan hoşlanmayabilirim abi, onu söyleyeyim.
Ya beyler farkında mısınız? Şimdi bizim evlenme sıramız varken niye öğretmenler bizden önce evleniyor? Bilen var mı?
Ee, Pikaçu Kerem sen de elini biraz çabuk tutacaksın en hızlısından. <laughs>
E biz ne yaptık abi? Yatırımı yaptım ben.
Merhaba çocuklar.
Aa, Emin Hoca gelmiş.
Kerem nasılsın?
Merhaba öğretmenim, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Yine yapacağınızı yaptınız.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz öğretmenim, geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun çocuklar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bebeğiniz nasıl? Göremedik bir türlü.
Ya resmi var yanımızda. Oy.
Çok tatlı maşallah, maşallah.
Merak etmeyin, yakında hoca camide demeye başlar.
İnşallah. Allah bağışlasın.
Öğretmenim bu arada siz böyle tam olarak iyileştiniz, artık her şey bitti değil mi?
Ee, e işte.
Eh işte değil, iyileşti, iyileşti. Hadi birbirinizin tadını çıkarın, ben geline bakayım.
Tamam, tamam. Sağ olun, sağ olun çocuklar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, her şey yolunda. Sizin nasıl gidiyor?
Öğretmenim.
Şerif Ali, ah, nasılsın?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
İyidir, iyidir, iyidir. Tedavi devam ediyor. Artık bu illetten kurtulduk gibi geliyor bana.
Kendinize iyi bakın öğretmenim, siz bize lazımsınız.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Ee?
Emin Bey.
Ah, Anako nasılsın? <laughs> Canım.
Ay sizi böyle ayakta görünce daha iyi oldum.
Sağ olun.
Hanako sabahtan beri sizi sayıklıyordu. Tam lafınızın üstüne geldiniz. Özledik sizi.
Özlemek mi? Siz onu bir de bana sorun çocuklar.
Sizi çok iyi gördüm Emin Bey. Nasıl oldunuz?
Sağ olun Sedef Hanım. Hamdolsun iyi. İyi.
Aslan gibisiniz, aslan sultan.
<laughs> İyi, iyi, iyi.
Ee nasıl?